Arkadaşlar bize bir parçalı fonksiyon verilmiş ve diyor ki fonksiyonu x eşittir bir noktasında türevli olduğuna göre çarpımı kaçtır diyor. Arkadaşlar x eşittir bir bu fonksiyonun kuralının değiştiği yani fonksiyonun kritik noktasıdır. Peki kritik noktada türevli ise bu fonksiyon iki tane şartı sağlamak zorunda. Arkadaşlar bunlardan ilki bu noktada yani x eşittir birde sürekli olmalıdır. Demek ki sürekliymiş. Bunu göstereceğiz. İkincisi ise soldan ve sağdan türevlerin var ve bunların da birbirine eşit olması gerekir. Bu iki durumu demek ki sağlıyormuş. Türevli ise bu ikisi zaten vardır. Şimdi bu durumlardan faydalanarak soruyu çözelim arkadaşlar. Öncelikle süreklilik. Limit x bire soldan yaklaşırken, bakın soldan yaklaşırken x küpü kullanacağım. X küp eşittir. Sağdan yaklaşırken limit için ise arkadaşlar mx artı n'i kullanacağım. O halde bir yazarsam bir eşittir m artı n olduğu görüldü. Bu şu anda süreklilikten oluşan bir ifade. Süreklilik. Şimdi geldik ikinci duruma. Bakın ne diyor? Soldan ve sağdan türevleri incele ve bunlar birbirine eşit olsun diyor. O halde türev tanımı gereği yani soldan türev tanımını bir yazalım. Limit x bire soldan giderken fx eksi f bir bölü x eksi bir diyeceğiz. O halde limit x bire soldan giderken hemen fx fonksiyonu sol taraftaki fx x küp olduğu için x küpü kullanıyorum. X küp eksi bir yazarsak bir olur arkadaşlar. X eksi bir. Bakın bir yazarsak sıfır bölü sıfır belirsizliği çıkar. E, çarpanlarını ayırmamız lazım. O zaman limit x bire soldan giderken bu ifade x eksi bir çarpı x kare artı x artı bir diye ayrılır. Bölü x eksi bir. X eksi birler arkadaşlar belirsizliğe yol açtığı için bunlar gider. Bu ifadede bir yazdığımız zaman bir artı yani birin karesi artı bir artı birden sonuç üç bulunur. Şimdi ise sağdan türevi bulalım. Onu da buraya yazıyorum. üç diyorum. Limit x bire sağdan giderken fx eksi f bir bölü x eksi bir diyeceğiz. Şimdi limit x bire sağdan giderken bakın fx mx artı n bir yazılınca M artı n olur. Bölü x eksi bir. Şimdi şu ifade eksi dağıttığımız zaman karşımıza şu ifade çıkacak arkadaşlar. Limit x bire giderken. Bakın mx eksi sadece m kalacaktır. N'ler birbirini götürecektir. Bu da x eksi bir. Ben burayı m parantezine alırsam, şuradan devam edersek m parantezine x eksi bir bölü x eksi bir olur. Zaten bu x eksi birler belirsizliğe yol açtığı için bunlar da kendi arasında sadeleşir ve sonuçta m bulunur. Bu durumda sol türev ile sağ türev birbirine eşit olacağı için m eşittir üç bulunur. Arkadaşlar m üç ise bakın şurada yerine yazarsak tekrardan n de buna göre eksi iki bulunacaktır. E, İkisinin çarpımı da eksi altı olur. Cevap eksi altı. Arkadaşlar unutma demişiz. Bir fonksiyonun x eşittir a noktasında türevi varsa fonksiyon bu noktada süreklidir diyoruz.